G C M Forex'ten herkese merhaba. Hafta ortasında piyasaları incelediğimizde küresel piyasalarda özellikle imalat rakamlarının takip edildiğini ve piyasaların buna göre yön bulma çabasında olduğunu ifade edebiliriz. Öncelikle Asya piyasalarından başlayacak olursak burada Çin'de resmi P M I rakamının imalat aktivitesinde iki aylık daralmanın ardından tekrar genişleme gerçekleştiğini gösterdi. Piyasaların daha yakından takip ettiği ve H S B C'nin hazırladığı P M I rakamında ise önceki aya göre olumlu bir değişim gerçekleşse de sektörün hala eşik olarak görülen elli sınırı altında kaldığını ve daraldığını gösterdi. Bu gelişmeler sonrasında, e, borsalarına baktığımızda Çin'le ilişkili Hong Kong ve Şangay endekslerinin günü yükselişle tamamladığını ifade edebiliriz. Japonya tarafına bakacak olursak burada Japonya Merkez Bankası tarafından çeyreklik dönemde yapılan Büyük İmalatçı Güven Endeksi olan Tankan Endeksinde imalatçıların ekonomiye olan güveninin yılın ilk üç ayında bir önceki çeyreğe, bir önceki üç aylık döneme göre değişim gerçekleşmediğini gösterdi. Buna göre on iki puan olarak gerçekleşen endekste beklenti on dört puana çıkılması yönündeydi. Bununla birlikte olumsuz bir tablo karşımıza çıktı. İmalat dışında kalan büyük şirketleri içeren Tankan Endeksinde ise iki puanlık bir artış gözlemlendi. on yediden on dokuza yükseldi endeks. Japon Nikkei endeksine baktığımızda ise burada günün kayıplarla tamamlandığını gördük. Özellikle imalat içerikli endeksin daha yakından takip ettiğini belirtmekte fayda var piyasaların. Japonya Merkez Bankası Başkanı Kuroda'nın sabah saatlerinde açıklamaları vardı. Burada kısaca Japon devlet tahvili alımının amacının yüzde iki enflasyon hedefini yakalamak olduğunu belirtti Kuroda. Bir miktar yen üzerindeki işlemlerin hareketlenmesine neden olsa da belirli bir yönde çok etki kaydettiğini söyleyemeyiz konuşmaların. Avrupa tarafına geçecek olursak burada, burada da imalat rakamları yakından takip edildi. Bunları özetleyecek olursak Fransa'da imalat sektörü aktivitesi Mart ayında daralmayı sürdürdü. Ancak bu daralma beklentinin altında gerçekleşerek genişleme eşiğine yaklaşıldığını gösterdi ve olumlu bir görünüm sergiledi. Almanya'da ise imalat rakamları genişlemenin sürdüğünü ve önceki döneme göre artışın devam ettiğini gösterdi ki bu da olumlu bir tablo karşımıza çıkardı. İspanya ve İtalya rakamları da Almanya'ya benzer bir şekilde pozitif bir görünüm sergiledi. Euro bölgesinde de Mart ayında bir önceki aya göre daha da yüksek bir ilerleme kat edildiğini gösterdi ve Euro bölgesinde imalat aktivitesiyle ilgili oldukça parlak bir tablo karşımıza çıktı. İngiltere'ye baktığımızda ise Burada da e, sektör aktivitesinin Mart ayında beklentiye yakın bir genişleme gösterdiğini e, bize sundu. Zaten uzun süredir de İngiltere'de imalat sektörü aktivitesinin genişlemeyi sürdürdüğünü takip ediyoruz. Rakamlar dışındaki gelişmelere baktığımızda ise burada İran'la ilgili nükleer anlaşmalarla ilgili gelişmelere baktığımızda Almanya Başbakanı Merkel'in açıklamaları vardı gün içerisinde en çok öne çıkan. Burada İran ile Lozan'da gerçekleşen nükleer müzakerelerin bugün tamamlanacağını umduğunu belirtti Merkel. Geçen yıldan bu yana süren müzakerelerin büyük bölümünün tamamlandığı, kalan tüm noktalar üzerinde görüş birliği sağlandığı takdirde bugün müzakerelerin tamamlanabileceğini ifade etti Merkel. Uzlaşmanın piyasada bu kadar yakından takip edilmesinin nedeni bölgede ihracat kanallarının rahatlayabileceği beklentisi. Bu da özellikle petrol yatırımcıları tarafından sıkça takip ediyor. Oldukça yakından takip ediliyor diyebiliriz. Çünkü müzakerelerin olumlu sonuçlanması petrolün daha da arz miktarının artabileceğine yönelik beklentileri desteklerken ters durumda da arzın kısıtlanabileceğine yönelik bir gelişme karşımıza çıkabilir. Yunanistan gündemine baktığımızda ise burada Ekonomi Bakanı'nın açıklamaları vardı, Yunanistan Ekonomi Bakanı'nın. Burada reformlar konusunda kreditörler ile gelecek hafta bir anlaşmaya varılmasını beklediğini açıkladı bakan. Avrupa endekslerinin pozitif seyirde olduğunu da ifade edebiliriz. A B D tarafına geçecek olursak burada öncelikle A D P'nin hazırladığı tarım dışı istihdam verisini takip ettik. Beklentilerin oldukça altında bir artış gerçekleştiğini gösterdi. Özel sektör istihdamının A D P verisi sürpriz oldu bu piyasalarda. Buna göre iki yüz yirmi yedi bin artış beklenen özel sektör istihdamında yüz seksen dokuz bin kişilik artış gerçekleştiğini gördük. Fakat olumsuz rakamlar bununla sınırlı kalmadı. I S M imalat P M I rakamına baktığımızda A B D imalat aktivitesinin genişleme sınırı üzerinde kalsa da beklentinin altında bir büyüme gerçekleştiğini gösterdi ve dolar endeksinde bir miktar zayıflamaların karşımıza çıktığını ifade edebiliriz. Fiyatlamalardaki öne çıkanlardan önce F E D Başka, F O M C üyelerinden Lockhart'ın açıklamalarına da kısaca değinecek olursak, faizlerin Haziran-Eylül dönemi içerisinde artmasının büyük olasılık olduğunu e, tekrarladı diyebiliriz burada Lockhart. İlk çeyrekteki zayıflıkların geçici nedenlerden kaynaklandığını düşündüğünde belirtti. Ancak istihdamda hala atıl bir kapasite olduğunu, bunun izlenmesinin ekonomik büyüme ölçümlerine göre daha doğru olduğunu ifade etti. Burada A B D'deki olumsuz verilerle birlikte varlık fiyatlarının bir miktar yön bulma çabasında olduğunu ifade edebiliriz. Özellikle on yıllık tahvil faizlerinde Gerileme ile birlikte altın e, fiyatlarının da bir miktar destek bulduğunu ifade etmekte fayda var. Burada gün içerisinde altının tekrardan e, bin iki yüz ons fiyatının bin iki yüz dolar üzerine kadar tırmandığını gördük. Şu anda da bin iki yüz seviyesinde hareketlerini sürdürmekte. Bunun yanında e, ham petrol fiyatına baktığımızda kırk sekiz nokta altmış altı dolarda zayıflayan dolarla birlikte de doların etkisiyle birlikte de bir miktar yukarı yönlü hareket var. Brent tipi ham petrolde ise burada da yukarı yönlü bir atak gerçekleşmiş durumda. Şu anda elli altı dolar seviyesinde hareketlerini sürdürmekte. A B D piyasalarına bakacak olursak burada e, açılış sonrasında sert bir düşüş kaydedildiğini gördük. Şu anda da negatif bölgede yatay fiyatlamaların sürdüğünü ifade edebiliriz. Yurt içi piyasalara bakacak olursak e, BIST yüz endeksinin günü yüzde sıfır nokta kırk beşlik yükselişle seksen bir bin iki yüz sekiz puanda son, e, sonlandırdığını görüyoruz. Bunun dışında dolar Türk lirasında iki elli dokuz yirmi beş seviyesinde seyir sürüyor. E, sıfır nokta yirmilik, yüzde sıfır nokta yirmilik bir düşüş söz konusu. Doların baskılaşı, baskılanmasının da bir miktar etkisiyle gün içerisinde verilerin de yol açtığı baskılanma neticesinde Euro Türk lirası bir miktar daha rahat hareket etti bugün. Fakat iki seksenin altında iki yetmiş dokuz seksen bölgesinde şu an için hareketlerini sürdürdüğünde ifade etmekte fayda var. Kısacası kurlarda çok büyük hareketler göremedik bugün günlük bazda değerlendirdiğimizde. Hafta ortasında piyasaları etkileyen ana başlıklar bu şekildeydi. Herkese başarılı işlemler diliyoruz.